Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize mutlu günler diliyorum. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftaya başlıyoruz arkadaşlar. Ee, pazarı da yedik bitirdik. Hadi bakalım neler olacak kahve falınızda sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Fatma ile Bakla Falı, Fatma ile Kahve Falı'nda genel fallarımız devam ediyor. Fatma ile Burç Falı yorumlarında arkadaşlar e, burçlarımız devam ediyor. Destek olursanız yeni bir kanal çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız sevinirim. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra tek yapmanız gereken e, zil sesinizin tümü kısmını açık işaretlemek. Ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen falınızı bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi sevgili dostlar. Bakar mısınız ne kadar güzel bir fincanın içi çıkmış. Şimdi ilk şöyle şuradan bir başlayalım. İki tane nasipli insan bir araya gelmiş. Dağlar kadar nasipleri artmış. İki şanslı insandan bahsediyorum. Ee, bu kadın e, giyinmeyi, kuşanmayı, kendine bakmayı çok seven, erkek e, daha mütevazı yaşayan arkadaşlar. E, yani kendilerine göre bir ortak noktada buluşmuşlar. E, bunların niyeti iki kişi birleşip bir mal almak, bir mülk almak. İki kardeş olabilir ya da e, bir anne baba ya da bir çocuk olabilir sevgili arkadaşlarım. E, birleşip malınıza mal katacaksınız. Değeriniz yükselecek, aldığınız şeyin tamamen sizin hanenizin içine girecek olan çok büyük bir nasipten, kısmetten bahsediyorum. Sakın bunu kulak arkası yapmayın. Bu nasip belki sizin hayatınıza yön verecek arkadaşlar. Ee, yani bunun böyle olması sizi sakın ürkütmesin. Ee, evet, kıskananlar, istemeyenler olacak. Onlar da e, tuzu biberi olur yapacağınız işin sevgili arkadaşlarım. Ama hanenizin üstünde çok büyük bir nasip, kısmet var. Ve siz bunu çok iyi kullanacaksınız zaten. Şimdi bir kayıp yaşamışsınız, bir ölüm yaşamışsınız bundan bir iki yıl öncesinde ve hala onun etkisi üzerinizde devam ediyor. Çok sevdiğiniz bir kişiyi kaybetmişsiniz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun ama ondan sonra e, ayakta durmakta, adapte olmakta birazcık zorluk çekmişsiniz. E, çünkü sanki her şeyinize yetişen bir insanmış, her şeyinize koşan bir insanmış. E, bir bocalama dönemi geçirmişsiniz ama şu anda daha iyisiniz. Ama hiç kimse o ölen insanın yerini almayacak. Bunu biliyorsunuz e, ve bunun farkındasınız e, ve içinize kapanmışsınız o kişi gittikten sonra. E, ama hayat devam ediyor. Etrafınızda bunu bildiği için size destek olan, manevi olarak destek olan insanlar var. E, tabii ki köstek olanlar da var. Köstek olanlar da hiç uzak değil, birebir yakınınız, aynı hanenin içinde yaşadığınız kişilerden biri. E, bugüne kadar da hep öyle olmuş. E, hep daha fazlasını istemiş ama herkesin e, bir kapasitesi var arkadaşlar.
Yani ben bunu yapabiliyorsam ancak bunu yapabilirim. Başkasını yapamam. E, ama o kadar tuhaf bir durum ki arkadaşlar. Ne yazık ki e, bakın size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın bir sıkıntınızın üstünde bir sürü insan var. Bir kişi değil. Bir sürü değişik insan var. Şimdi ben size bunları anlatacağım. Tek tek anlatıyorum ki arkadaşlar çok hızlı konuşmamaya da gayret göstereceğim. E, beni daha iyi anlayabilmeniz için. E, bakın. Size karşı karnı şiş. Ee, daha önce bu kişiyle siz bir iki defa küslük yaşamışsınız, barışmışsınız. Ee, bu kişinin yanında bir erkek çocuğu var. Ee, o onun kucağına oturmuş ama siz böyle karşıda sanki dizlerinizin üstüne çökmüşsünüz. Yani bir şey istiyorsunuz. Bu kişilerden bir şey istiyorsunuz ve artık hani gerekirse yalvarırım, e, bunu yapın diyorsunuz ve böyle bir durum yaşayacaksınız. Bakın onun hemen arkasında e, bir kadın var. Kadının elinde de bir kız çocuğu var. E, bu evlat ayrımı ile alakalı olabilir. Erkek erkeği tercih ediyor, kadın e, kız çocuğunu tercih ediyor. E, yalnız onlar böyle daha bir e, sanki bir poşetin içine koymuşlar da daha bir büzüşmüş çıkmış arkadaşlar. E, daha bir sıkıntılı, maddi olarak manevi olarak daha sıkıntılı çıkmışlar. Bu erkek dediğim e, daha ferahlı çıkmış maddi olarak. Yalnız şöyle baktığımızda bakın. Emin olun ki gün doğmadan neler doğacak. E, bu sıkıntıların hepsini tek tek atlatacaksınız. Hep böyle devam etmeyecek. E, tamam sıkıntılar sıkıntıları belki belli bir dönemde çekiyor olabilir. Ama her zaman sıkıntı yaşamayacaksınız. E, burada Yengeç Burcu ya da Akrep Burcu bir tanıdığınız var. Bu sizin sevdiğiniz kişi de olabilir. Bu size destek. Ya Yengeç Burcu ya da Akrep Burcu arkadaşlar. İki burç çıkmış. E, bu kişi destek. E, yalnız bu aralar o kadar fazla insanla görüşüyorsunuz ki. E, yani sizin bir hedefiniz var. E, bu hedefte önünüze kim çıkarsa çıksın affetmeyeceksiniz. Çünkü bugüne kadar hep el alemi dinlemişseniz şu saatten sonra kesinlikle yapacağınız işlerde özellikle kimseyi dinlemeyeceksiniz. Zaten bunu yaptığınız andan itibaren yolunuz otomatikman açılıyor arkadaşlar. Ferahlıyorsunuz. Şimdi bakın şöyle çatal yanında hemen böyle makas çıkmış. Ee, yeni bir iş yeri açma isteği olan arkadaşlarım, ee, bu iş yerini açmanızda çoğu kişi sizin işinizi baltalamış, çatallamış. E, fakat artık e, siz bunu makası görmemin sebebi yeni bir iş yeri açma isteğiniz varsa oranın açılışını yapacaksınız. E, güzel bir hamle, güzel bir başlangıç olacak. Zaten uzun süreden beri de istediğiniz bir yer sevgili arkadaşlarım. Ama hiç düşünmeyin, bazı şeyler e, riske atılmadan kazanç sağlanmıyor ne yazık ki. E, bu bazı konuları göz ardı edeceksiniz ve Bismillah deyip başlayacaksınız arkadaşlar.
Burada bir N harfi, Niğde'nin N'si ve onun yanında hemen M harfi çıkmış. İki tane harf yan yana. E, adında ya da soyadında geçen sevgili arkadaşlarım, e, ferahlamanızda bakın sıkıntılarınız e, sadece birkaç şahıs yüzünden ama sizin ferahlamanıza e, komple sanki böyle akrabalar ordusu gibi bir şey çıkmış. E, yani size destek veren çok fazla kişi var. Çok fazla kişi var. E, bu sizi destekleyen kişiler hayatınızın e, hep bir yerinde olacaklar arkadaşlar. Öyle ya da böyle hep bir şekilde olacaklar. E, olması gerekenler zaten yanınızda, olmaması gerekenler zaten sizden uzakta. E, yani çok fazla dert etmeyin kendinize. Gerçekten ölümlü dünya arkadaşlar. E, bugünün yarını da var. Herkes e, ektiğini biçecek. Bir şekilde öyle olacak. Şimdi e, sizin bir konunuz var kafanızda düşündüğünüz. Diyorsunuz ki bu hafta e, bu on gün içinde e, dışarı çıkmam lazım ve ben benim bu işi halletmem lazım. E, ve bunun yanında, bu işin yanında iki tane çarpı işareti çıkmış. Bu çarpı işareti şu anda yalnız zaman olduğunun sinyalini veriyor arkadaşlar. E, şu anda doğru bir zamanda değilsiniz bu işi yapmak için. E, yalnız zaman, yalnız sınava e, girecek olan arkadaşlarım, bugün girenler e, hayırlısıyla alnınızın akıyla çıkacaksınız. E, Her şeyin güzel olacağına e, birazcık o güzel enerjileri yollamanızı rica ediyorum. E, her zaman böyle kötüyü düşünmeyin. E, vahlarla eyvahlarla inanın ki hayat geçmiyor. E, çok tuhaf bir dönemde yaşıyoruz. İnanın ben geleceğimden ya da çocuklarımın geleceğinden çok endişeliyim açıkçası. E, yani bunu neden böyle hissediyorum bilmiyorum ama çok endişeliyim. Ne yazık ki böyle. Çok yakın tanıdığınız, çok samimi bulduğunuz, arkadaş ortamında defalarca bulunduğunuz bir kişinin koronavirüsüne yakalandığının haberini alacaksınız. Bu bir, aslında hiçbir belirtisi yok. E, gayet normal hayatına devam ederken böyle bir durumla karşılaşacak. E, ama bu evde geçirecek. Çok ağır bir e, durumla atlatmayacak, e, at, bunu atlatacak arkadaşlar. E, çok hafif geçirecek ama bunu e, haberini de duyuracak herkese. E, İnşallah ki öyle olur. İnşallah çok kişiye temas etmemiştir. E, ya da bunun haberini de almış olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ne yazık ki. Yani böyle bir gerçek var. E, dilim varmıyor böyle bir gerçeği söylemeye ama bununla yaşamayı öğrenmek zorundayız. E, en azından yani ölen insanlar bugüne kadar ne yazık ki altı bin küsur kişi boşu boşuna öldüler. E, ülkemize hiç gelmemesi gerekiyordu ama ne yazık ki böyle durumlar yaşadık. Yaşamaya devam ediyoruz. Bakalım ne zaman bitecek? E, hafifleyecek, gün gelecek, bitecek ama bununla yaşamayı öğrenelim. Bakın şu tabağımız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Bir kadından bahsediyorum. İki çocuğu var bunun, bu kişinin. Tek başına bakıyor. Yani bir eşi var, ayrılmıştır ya da ayrılmanın eşiğine gelmiştir ya da eşini kaybetmiştir, vefat etmiştir. E, iki tane çocuğunun maddi olarak sıkıntıda olduğunu görebiliyorum. E, nasıl edeyim, nasıl yapayım, hani bunları nasıl düzelteyim e, ya da nasıl geçinebiliriz gözüyle bakıyor. Birçok yere başvurmuşsunuz. E, bir şekilde böyle ufak yardımlar gelmiş ama sizin istediğiniz bu derece değil. E, çocuklarınızın bir geleceği olsun ya da onlara bakabilecek, e, güvenilebilecek bir yere bırakıp siz kendiniz çalışmak istiyorsunuz. Ama her yerde de çalışamıyorsunuz. Son derece haklısınız. Hele bir kadının, e, yani özellikle dul bir kadının her yerde çalışması aslında o kadar tuhaf gözle karşılanıyor ki bana göre niye karşılanıyor? Aslında karşılanmaması lazım. Herkesin çalışmaya hakkı var. E, dul olunca ne oluyor bir kere? E, neden insanlar yanlış gözle bakıyor? Evet, iki küçük çocuk olduğu için belki bu düşündürüyor olabilir. E, ama bakabilecek birisi olduktan sonra neden anneler çalışmasın? Neticede çocuklarına bakmak zorundalar. Öyle ya da böyle bir şekilde devam etmek zorundalar. Bu ön yargıyı da hiçbir zaman anlamadım. Anlamak da istemiyorum. E, sadece erkeklerin çalışmaya hakkı yok. Kadınların da çalışmaya hakkı var. Ve e, çok güzel işler de başarıyor kadınlar. Çok güzel işler yapıyorlar. Bakın e, burada iki tane kafes, iki kafesin içinde iki değişik kişi. Sizi zorlana bir ilişkiye mecbur bırakmışlar. Bir evliliğe, bir nişanlılığa ya da bir isteme olayına hiç istememeniz halinde aslında karşı tarafta çok böyle istekli durmuyor şu anda. İkiniz farklı kafeslere koymuşlar, e, sizi susturmuşlar. Yani bu iş olacak diyorlar. Aile büyükleri karar vermiş, bu iş olacak. Olmak zorunda. Tamamen aile büyükleriyle ilerliyor şu anda. Ama siz iki farklı kafeste e, ve şu an için bir çıkış noktanız yok sevgili arkadaşlarım. Ee, inşallah ki olur. Bu yanlıştan dönerler. İstenmeyen evlilikler, istenmeyen sonuçlar yarın öbür gün doğurabiliyor ne yazık ki. Ee, inşallah büyükler de aileler de artık şu akıllarını başlarına toplarlar da e, böyle şu gençleri istemedikleri şeylere zorlamazlar sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.